Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere güzel bir tarif yapacağım inşallah. Hiç yapmadığım bir tarif şimdiye kadar. Yani sizlerle paylaşmadığım bir tarif. Bazlama yapacağım inşallah. Şimdi burada bir, 2,5 bardak su. Burada da bir tatlı kaşığı maya, bir yemek kaşığı zeytinyağı. Ve bunları iyice karıştıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumu önce kaşıkla karıştıracağım. Unumu kontrollü bir şekilde kullanıyorum. Katı bir hamur istemiyorum. Şimdi elimle yoğuracağım. Tam 5 bardak un kullanmış oldum. Hamurumu 2 dakika kadar yoğuracağım. Şöyle elimi yağa batırdım. Şöyle hamurumu topluyorum. Hamurumu kaseye koyuyorum. Çok bir hamur değil ama tabii ki yumuşak bir hamur. Üzerini jelatinle kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. 40 dakikada mayalandı. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hamurumu maşallah berekallah. Hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Hamurumu böyle havasını almak için, yani maya kokusunun çıkması için hamurumu bu şekilde katlıyorum. Şimdi hamurumu bölüyorum. Ve üzerine hafif bir un serpiyorum ve buraya koyuyorum. Şimdi üzerlerine hafif bir un serpiyorum. Şimdi hamurumu 10 dakika dinlendirdim. Altına biraz un serpiyorum. Üzerinde çok az bir un. Merdane ile açacağım. Bir tabak büyüklüğünde açıyorum ve bir bezin üstüne koyacağım. Üstünü de örteceğim.
Şimdi bazlamalarımı 10 dakika dinlendireceğim burada. Şimdi bazlamaları 20 dakika dinlendirdim. Ocağımı altını açtım. Şimdi tavam ısındı. Orta ateşin bir tık üstünde pişirelim. Kuru olmasın diye. Bismillah. Yine bir bezin üzerine koyuyorum. Üstünü örtüyorum kurumaması için. Sayın takipçilerim, isterseniz açıkta, isterseniz bu şekilde bazlamalarınızı pişirebilirsiniz.
Şimdi bazlamalarımız pişti. Pişirdiğimi bu şekilde örttüm üstünü yumuşak kalsın diye. Şimdi bazlamalarımız hazır. Karşınızda. Bazlamalarımız hazır. Karşınızda, mutlaka bu tarifi yapın. İçinde şeker yok, süt yok. Süt olmasa da, şeker olmasa da bile bazlamalar gerçekten çok güzel oluyor. Yumuşacık da oluyor. İlla şart süt olması gerekmiyor. Sadece suyla gördüğünüz gibi yaptım ve gerçekten çok güzel oldular. Şöyle. İnanılmaz güzel oldular. Şöyle iki tarafından da göstereyim. Maşallah, berekallah. Mutlaka bu tarifi yapın diyorum. Bir de bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ve Hataylı'nın Günlükleri TV kanalımdan beni takip ederseniz, abone olursanız çok sevinirim. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi her zamanki gibi bazlama tereyağsız olmaz. Şöyle bir tanesini açıyorum. Bazlamamızı şöyle. Maşallah, berekallah. Şöyle açıyorum ve bazlamamıza tereyağımızı da sürdük. Yanında da çay. Mutlaka siz de bunu yapın. Yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.